Merhaba merhaba. Şimdi Acun Motors'tayız. Yusuf abi orada pazarlık işleri var. Şu bebeği çekmeye geldik. Ney bu? X5 ama normal bir X5 değil. 4.8 V8. Kocaman bir motor var. Türker Bey merhaba.
Merhabalar. Heyecanla bekliyoruz.
Sizin mi araç?
Araç bizim değil ama yakınımızın.
Bir yakınımızın. Vallahi ben de heyecan yaptım. 4.8 yani hani. Dolu dolu bir araba bir de. Temizmiş de ha.
Fena değil, güzel kullanmışlar.
Kondisyonu iyi duruyor. Bakalım. Beraber deneriz. Şöyle önden de çekeyim. Az sonra yola çıkalım. Yusuf abinin de iş bitsin orada. Jantlar iyi. Jantlar 20 galiba. Bakalım. 20. Jantlar 20.
Ama değil. Şuranın yansıması.
Vallahi içi falan X5 işte, ne anlatayım size. Televizyonlu televizyonlu araba. Gayet hoş. Şimdi içerideyiz. Yusuf abi arkada, yanında Türker abi var. Çalıştıralım. Üf. Haydi bakalım yavaştan çıkalım. Standart BMW vitesi. Herhangi bir farklılık yok.
Joystick.
Şu unlock'a basıp çekiyoruz. Haydi. O head-up display var.
Var, evet.
Şimdi arabada head-up var. Şurada görüyorsunuzdur belki.
Göz zannetmiyorum çıkmıyor. Bakayım kameradan.
Kameradan çıkmıyor, yok.
Gözükmüyor.
Yani şurada camın şurasında kaçta gittiğini falan görebiliyorum.
Kaç kilometreye gittiğini gösteriyor. Soldan çık istersen.
Soldan çıkalım. Sinyal vermenize gerek yok. Duyuyor herkes. O yüzden sinyal kullanmayın boşa. Ampul eskimesin. Motor sıcak mı?
Yeterli kadar sıcak dışarısı zaten.
Sıcak.
Aleykümselam.
F1 vites yok. Keşke olaydı.
Sıra serbest.
Bunu kim niye alır Serhat?
Ben şimdi onu düşünüyordum abi. Yani yolda gelirken de konuştuk. Bu arabayı kim niye alsın?
Yani şöyle söyleyeyim. Bunu kim alır? Amerika'daki yaşayan her vatandaş alır.
Ama Türkiye'de kim alacak yani?
Türkiye'de zaten toplam 6 tane olduğu için, 6 veya 10 tane satıldığı için değil.
4.8, 4.4 de değil. 4.4 daha yaygın bir motor.
4.4 de değil. 4.6 da değil. 4.8.
4.4 daha yaygın bir motor şeyde BMW'de ama bu kasada yokmuş. 4.8 varmış. Bak şey kullanması aslında çok böyle iri bir şey kullanıyormuş gibi değil.
Değil hissiyatı normal BMW.
<laughs> Ama iyi vuruyor yani böyle bir kickdown yapınca.
Siz çekilin diyor şöyle. Ben geliyorum diyor.
Pürüzsüz 6500 devir. Çok güzel. V olduğu için tork da var tabi.
Ses çok iyi ya.
Ses çok güzel.
Gerçekten hani şanzıman ZF zaten, hiçbir şey söylemeye gerek yok. Bu motorun olduğu bir sedan var mı abi? 5.45'te falan var mı motor? 4.4 var değil mi onlarda?
Yok. 5 serisinde en büyük 5.45 var.
5'te yok. 7'de 7.60 falan var da yine bu motor değil.
7'de 7.60 var. 12 silindirlik. Bu motor değil.
550 var ama 550'de şey yok herhalde. 5000 motor değil zaten.
Ya bu 4.8 yok.
4.8 Amerikan pazarı için üretilmiş bir motor aslında bakarsan Almanya'da ya BMW'de sadece ithal etmişler adamlar.
Galiba ya.
Parası çok veya Araplara işte benzin çok kardeş biz istediğimiz yaksın, basınca gitsin hesabı yapan. Range'in 4.6 motoruna istinaden çıkartılmış bir motor.
Range'in Sport'u tabii bundan daha hızlıdır büyük ihtimalle.
Bilemiyoruz.
Yolda tutuyor ha. Tabii bu kadar lastiği bana da taksalar.
Yani taban 315 olması lazım.
315 taban, 20 inç. Çıbık yolundayız. Ankara yine her zamanki gibi otonomiden çıktık. Arka köy yollarına doğru gidelim bakalım. Geri oradan yukarıdan otonomiye döneriz. Esenboğa Havalimanı şu anda. İnişler bu taraftan. Kalkışlar karşıdan.
Bununla işte İsveç'te Alp Dağları'nda olmak vardı ama bizde Çubuğun Büyüdüz köyünde.
Bak kickdown yüzde falan kickdown yapınca çok tatlı gidiyor hakikaten. 120, 140,
Hızlanması da yani 2,5 tona göre iyi.
150, öyle. 160. 160 yeter. Kimse yok yolda da o yüzden sorun yok ama yine de fazla basmayalım.
Ha buradan da girebilirsin.
Şimdi şu hayvanı bir doğal ortamına salalım. Köy yolları.
Oo.
Passat 5.5 temizmiş bak. Çok seviyorum bu kasaları ya.
1.6
Bence de çok güzel bir kasa bu.
Baksana yol çukur mu ney mi hiç. Şuradan mı dönüyoruz?
herhalde. Gir gir gir. Gir ebesine. Allah'tan kamera beni görmüyor. En sağdan en sola. Kuşlar çekilin.
Burası kapalı değil mi?
Trafiğe kapalı buralar abi.
Ha yok, şuradan geliyormuş.
Sıkıntı yok. Fabrika arazileri bunlar. Video içinde bilgilenmiş olayım.
Tabii.
Sağ serbest.
Yerimiz.
Şu tarlayı marlayı alsak, pist yapsak mesela mükemmel olmaz mı ya?
Şimdi biz buraya geldik ama niye geldik? Yusuf abi dedi ki
Bedirhan, Nazlıcan ve Sufiye. <laughs> Üçümüz, üç erkek.
Yusuf abi dedi ki alıyorlar bunları dedi, AVM'ye falan gidiyorlar dedi. Bunlar adam gibi nasıl kullanılır onu gösterelim dedi.
Yani yüksek topuklarla giriyorlar işte.
Tamam dedim ben de.
Bunun kullanımı arazi taşıtı diye geçiyor ya ruhsatta zaten bu araçlar.
Yani arazi taşıta arazide kullanılır.
Tamam, şöyle yolda kullanılır. Asfalt olmayacak.
4.8 motor varsa arazide hızlı kullanmak gerekiyor.
Tamam.
O nasıl yapılıyor şimdi gösterelim. Hadi bakalım.
Tamam.
Önce bir dışına bakalım. 315 taban 20 inç jantlar var. Lastikler var daha doğrusu, 20 inç jantlar.
Hayvan gibi.
Hayvan gibi hakikaten. Altı bayağı bir yerden yüksek. O yüzden şu tür yollarda mükemmel bir konforla devam edebiliyorsunuz. Az önce. Onun dışında sesini dinleyeceksiniz şimdi.
Kardeş X5 USA paketli bu araba.
Bak araba bereket.
Para dağıtıyor.
Yani para vardı orada, içeri düşürdüm neyse. Araba siyah renk bir X5. O yüzden zaten kimse yanınıza yaklaşmıyor. Polat kasa.
X5'in ikinci versiyonu bu araç.
Polat kasa mı?
2000 Polat kasa değil. Polat kasa bunun bir eskisi.
Makyajlı Polat.
2005-2006 makyajlı. Bu ondan sonraki Polat.
Makyajlı Polat bu.
Evet. İkinci versiyon diye geçiyor. Yani facelift olduğu kasa bu araba. Kasa kodunu bilmiyorum ama işte makyajladılar. Arabanın komple görselini değiştirdiler. Eski arabayla. Bariz bir farklar var. Yani ayırt edememek için kör olmak lazım.
Arka stoplar falan her şey değişik zaten.
Ya komple kasa farklı zaten. Arka çamurluğu, kapısı, ön kapısı, çamur, her şeyi.
Plakası da özelmiş bak.
He, Faruk abiye özel.
Faruk abi opsiyonlu.
Evet, Faruk abi opsiyon.
Araba ilanda bakmak isteyen varsa bakabilir. Bagajı falan kocaman zaten. Hani pek göstermeye gerek yok da. Yine de gösterelim.
Onu anlatmaya gerek yok zaten.
Şöyle
Bildiğin hayvan bağlasan durmaz.
çonçik böyle piknik yapmak için burada böyle masanız da var.
Yok, o bunun kullanım amacı farklı aslında.
Neymiş abi?
Orada tüp var. <laughs>
Vay tüpe bak. Tüp zaten normal bagaj kadar. Dur.
O materyaller bizim. Odanın materyalleri.
Şöyle koydum.
Bununla ilgili şeyleri duydun sen değil mi?
Şöyle kapatalım.
İşte spor paket zaten aracımız. Yeni joystick şanzıman.
Spor koltuklar falan var. Aynen. Joystick şanzıman. ZF zaten biliyorsunuz.
Aynen.
Ekranlı.
Head-up play'li.
Head-up display var şurada. Şurada bakalım. V8 kocaman bir motorumuz var. Az önce sesini duydunuz. Mükemmel bir sesi var.
Çonçik bu motor. Çonçik çonçik.
Egzozla yapılmış tabi arabaya. Ondan dolayı sesi gerçekten mükemmel. Motor tarafı gayet temiz. Şöyle bakarsanız.
E70'miş bu kasanın kodu.
E70 kasa kodu. Öğrendik çok şükür.
E70 şurayı kapatayım. Allah'ın dağındayız. 30 tane araba geçti.
Çekimler bitti mi?
<laughs> Yok devam ediyor.
Ne kadar güldüm koyayım. Öyle dışından böyle sevimli bir araba. Arkasına da bir bakalım son kez.
Bunlar da M paket olarak hani millet diyor ya herkes benim arabam M paket, M paket, onu ekleyeyim.
Cam tavan.
M paket olabilmesi için şuradaki Recaro sistemi olacak ve tavan döşemeniz komple siyahtır arkadaşlar.
Antrasit tavan olması gerekiyor. Bir de M pedallar var burada.
Aynen. M pedallar vardır. Bu orijinal M paket yani.
Zaten jantlar mantlar mükemmel.
Böyle dışarıdan M paket falan deyince içine baktığın zaman arabanın tavanı beyazsa o araba M paket değildir. Ya bu BMW'nin tüm serileri için geçerlidir.
Anladım.
En son F30'ları ve G20'yi bilmiyorum ama onlarda da bu kural hala devam ediyor diye tahmin ediyorum.
Yakıtımız ortalama 30 litre.
30 litre az yakıyor.
Maalesef.
Yani bizim benzin istasyonlarımız olduğu için sorun değil.
Sıkıntı yok.
<laughs> Sıkıntı yok.
Sorun yok ya. Zaten nereye gidiyoruz ki? Hafta sonları biniyoruz sadece. Zaten hep 50 liralık alıyoruz.
Ya onu şöyle ya o biraz önceki konuşmamız geçecek mi? Sıfırdan mı aldık? Çünkü bu araçlar genelde USA için üretiliyor.
Hı. Ha yok, onu da söyleriz onu da.
Ha, Türkiye pakette, Türkiye Borusan'da bu arabaları getirmedi.
Şimdi biraz arazi kabiliyetlerine bakalım. Haydi.
Bunlar da.
Türker abi. Golf'te gidiyorsun.
Hı.
Arkadan bu geldi, yanaştı götüne, çekil diye yol istiyor. Ne yaparsın?
Ne yapacağız? Sağa sinyal vereceğiz hemen.
<laughs>
Canım şimdi buna yol vermek lazım ya.
Şimdi içinden bir de kimin ineceğini bilemiyoruz. Şimdi araba siyah, X5, camlar siyah.
Şimdi sen demin gelirken önden bakınca hakikaten araba şey gözüküyor yani böyle
Bir
Heybetli.
canavar gibi.
de biniyormuş 50 kilo bir abla.
<laughs> Çok şık bir abla böyle.
O bile olabilir.
Ben bir süreyim.
Sen bir sür.
Sıkıntı yok.
Peki.
Bir sürü köpek var ama dikkat.
İnsanlar da var, köpekler de var.
Köpek mi geziyormuş?
Enikler var.
Değil mi? Şuradan bir sürü yavru geçti.
İyi tutuyor ha. Ohohoho!
Evet.
<laughs>
Bir challenge.
Yani reis niye
Ya. Ya.
videoyu belledin ha?
Yavaş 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 lan Serhat. Sikeyim lan.
Yol bitiyor. Demin biz burada zor durduk ha.
Yani.
Karşıya geçiyorduk.
Olan ebem oldu az önce. <laughs>
Hemen ölmüştür zaten seni doğurtturan kişi.
Hop.
Ya bunda şimdi su var zannettim. Lan!
Bizimki daha güzeldi. <laughs> Olmadı.
Şerefsizim var ya, bu rally raid falan var yani, şu Dakar makar. Yemin ederim şu anda anladım yani adamları.
Tabii canım çok keyifli.
Düşün herifler bunu
Adam bunu 200 de yapıyor. Bu böyle zıplaya zıplaya.
Adamın arabası ama ona göre roll cage'i var ama 80 tane lastiği var. Her boku otu boku var. Gülüyor.
yol
Mükemmel bir yol ya. Değil, Subaru'yu buraya getirmedik mi?
Ya geçen burada
Yol var ya tam böyle bizim Palio'yu tamamlayıp
arkadaşlar tecavüz edilecek arabanız varsa Serhat İnci itinayla tecavüz eder. Hiç acımaz yani.
@hotmail.com'a <laughs> mail atın.
Hiç acımaz.
bizim Palio'yu bitirip buraya sokmalık değil mi ya?
Evet, sokmalık. Ve yol ne oluyor? Buradan şimdi şuradan zıplarsak karşımıza ne çıkacak?
En fazla yiyişen dayılar çıkar, ne çıkacak?
O da çok iğrenç olur.
Al.
Bak işte pompa spek alınıyor yine.
Aha. He. Aklın yola bağlı.
Güzelmiş bu yol.
İyi.
İyi, devirmeden gidelim ya.
İyi. Oo.
Bence yeter.
Bence orgazm oldun yani zaten. Yeter bence.
Abi o şey çok iyiydi ya. Yanlayarak döndüm ya.
Arazi arabasını arazide test ettik.
Yalnız bak, kötü arazi, böyle girmek mi istiyorsun? Gir. Hiç. En fazla azıcık azıcık daha sallanıyor yani bak. Heh.
Ve 20 inçlerle.
Aynen, ve asfalt lastiği bak. Hah, az daha sallandı. Birazcık sallandım, kusura bakmayın yani. Başka bir şey yok. Geri yola çık böyle, devam et. %10 gazla mı gidiyorsun? Devam et yani hiç.
Reis buradan karşıya geçip sola dönmemiz lazım mı? Sol, he, zaten soldaymışız lan. Nasıl yani?
Biz neredeyiz ya?
Sola döneceğiz.
Bir dakika şu.
Akyurt'a geldik biz. Sol sol.
Hop şimdi bak, araziden yola çıkıyorum hiç.
Çık. Hacı Akyurt'a geldik.
Abi sen burayı hatırlar mısın bir dahakine?
Hatırlarım hatırlarım. Buluruz yani. Sağdan çık. Şu yol eğer benim tahmin ettiğim yolsa sıkıntı yok zaten.
Mükemmel bir yermiş ya.
Harbiden videoluk, sıkıntısız, az trafikli.
Tam suyu var mı acaba? Temizlesek.
Cam suyu olmaz mı bu? Acun Motors'ta duruyor bu araba.
Cam suyu, benzini, klimasının gazı, lastiği, otu boku, her şeyi var.
Reklam aldım arkadaşlar.
Ha, fuar alanına geldik bak gene.
Geldiğimiz yerin arkasına döndük işte.
Aynen.
Aynen, fuar alanının arkaları ya.
Senin gölet o zaman şu tarafta mı abi? Solda mı?
Gidecek miyiz gölete gene?
Gitmeyelim mi? Ne yapacağız? Neyse, bizden bugünlük bu kadar. Kumda oynama keyfini yerine getirdik. 350 beygir 2.2 ton X5 ile herhangi bir sorun çıkarmadan dükkana dönüyoruz.
Sağ ol.
İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ol butonuna basmayı unutmayın. Böyle ara sıra Yusuf abiye ilginç arabalar geldiği sürece eğlenceli vloglar çekiyoruz. Bir sonrakinde görüşmek üzere. Bay bay.